Akşam evet bugün sizlerle Minecraft'ta hayran haritası oynuyoruz. Yanımda Mert'i aldım. Hep istediğiniz gibi
Oha! Giyinmiş bir tane.
şey e, giyinmiş mi? Nerede?
Ne, sen kırdın arabada.
La ölüyorum. Tamam, çok güzel.
Biz orada uyuyalım.
Hızlı hızlı ilerleyelim.
Tamam, iki tane yatak koymuşlar.
Tamam arkadaşlar, biz hemen, evet arkadaşlar döndüm. Yatalım hemen.
Evet arkadaşlar, ben de döndüm. Hadi yatalım.
Direkt sabah olsun.
Arkadaşlar bir de özür dileriz. Uzun bir zaman video çekemedik.
Ya çok dersler var.
Atakan bilmiyorum işte. Atakan çekti ama benim bayağı bir oldu.
Ya ben üç Perşembe günü çektim.
Ben en son
Hı.
bilmiyorum hangi gün.
Ay burası bir tane sandık var. La sandığa bak.
Tamam.
La ölüyoruz. Sandığa bak.
Tamam dur.
Üç tane iron.
Ya hadi sen arıyorsun.
Al atıyorum.
Kılıç sende.
Buradan atlayalım hemen. Ee, ben bu iron haritası oynadım arkadaşlar kendim. E, ne yapacağımızı biliyorum az çok.
Parkur mu yapacağız burada?
Ya ben yarıya kadar oynadım. Buraya geliyor sadece. Burada üç tane şey var, iron var, onlarla al ikimiz iron kılıç yap.
Hı.
Burada odunu al. Sandığa koydum odunu. Sandıkta da üç tane iron var. Al onlarla craft table burada. Ee, tamam.
Tamam.
Yaptıysan koy sandığa. Tamam. Burada merdiven var arkadaş. Buradan yukarı çıkacağız. Suya girdin.
Tamam.
Orada blok kıracaksın. Çıkamıyorsun. Burada da şey var.
Sen daha önce çık hiç yaptın mı?
Ee, ne?
Lan ne kırmaya çalışıyorsun?
Hadi işte bu, tamam çıktım.
Ya.
Sandıkta da üç tane iron var. Dur geliyorum adaş. Koy o şeyi yerine. Tamam öyle gel. La, pardon.
Ya ne vuruyorsun?
Pardon pardon pardon.
İki canım gitti. Neyle vurdun?
Iron sword.
İki can götürüyorsa oha. Ay burada ne yapacağız? Blok kıracağız. Çıksana be.
Of.
Tamam gel. Üç tane iron var bu chest al.
Of ya, hep iron koyuyorlar.
Burasını da kapatalım.
Hep iron koyuyorlar ya. İçin dışın iron oldu.
Adaş gel. Buradan aşağı atlayacağız. Ölmüyoruz. Gel. Burada burada sandık boş. Ne diyor burada?
Vallahi benim İngilizcem yok. O kadar değil abi.
Allah! Öldüm. Öldüm, geçmiş olsun. O iyi ki şey demiş de oyun. Pis buldu.
Nasıl geçeceğiz lan biz burayı?
Ölüyorum.
Kırmızı gözlü git.
Söndü la sonunda.
Arkadaşlar bir de fark ettiyseniz skinlerimiz değişti.
Aynen değiştirdik. Dur ben göstereyim. Ay yanlış yere girdim.
Bu da ben de göstereyim.
Allah böyle shift'e durunca shift'te de gözüküyor. Bence ikimizin
Bakın ikimizin de skin'i bence gayet güzel.
siz e, benim skinim beğenmediyseniz ben değiştirebilirim.
Benim skinimi de beğenmediyseniz. Ama
Oo, oo,
Atakan crafting table alayım, ikimize diamond kılıç yapıyorum. Sende de mi var? Dur. Tamam. Atakan dur, suya atmayayım birazcık geri. Hasan chest'e koyayım. Aha.
Bir dakika, burada odun var.
Bug'ını seveyim.
Tamam. Aldım ben. Hadi.
İlk defa bu, bu kadar çok sevindim bir bug'a.
O da şimdi bu tek kişilik map olduğu için ilk baş birimiz çıkacak mini kartla.
Ben çıktım mı? Sende de mi var? Bende de var.
Mini kart.
Mini kart mı lan?
İşte şey. Oo ne güzel. Ama bak. Bug olmuş. Bak çok güzel. Bir şeyleri.
Neden?
E sende işte mini kart bir tane vardı.
Mini kart ne ya?
E işte şey. E, vagon. Burada vagonu kır bence adaş. Bence koşarak gidelim.
Bende hala bir tane var.
Kadın almışındır. Buradan sonra ne yapıyoruz?
Benim kardeşim arkadaşlar hiç güzel merdivenden çıkamıyor. Gerçekte değil. Neredesin lan?
Heh.
Hı.
Burada parkur var.
Dünyanın en kolay parkuru.
Sandıkta ne var?
Ne?
Oo.
Diamond kılıç senin mi?
Bak e, e, en, en güzellerini sana koydum. Arkadaşlar bir sorun var, ben onu çözüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Hmm, burada ne yapacağız?
Hiçbir şey anlamadım burada.
Bir dakika, ben tabelayı bir okuyacağım.
Yok.
Evet. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. İngilizcem sıfır sıfır sıfır.
Ha, üstü de bir şey koymuş.
Bir dakika. Blok kırma demiyordu. Ben de blok kırmayacağım. Merdivenim var. Merdivenle çıktım. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ki.
Bitti herhalde burada.
Evet, yere düştüm.
Bitmiş mi?
Yerde de hiçbir ipucu falan göstermiyor ki.
Arkadaşlar isterseniz biz videoyu burada bitirelim. Atakan orada bir şey var. Biz oraya gittik mi baksana.
Nerede? Ay ben burada da bir şey gördüm herhalde.
Bence oraya gidelim.
Nereye?
Versene sen benim yanıma.
Bekle. Direkt şurada şöyle bir parkur yapayım. Nerede taş?
Bak.
Sen neresin la? Burada. Ya arkadaşlar biz kendimiz yaparız. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı, abone olmayı.